Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün videomda bir iki üç oynuyoruz. Zehra. Bugün de e, kuzenimin ablası Zehra'da dedim. Zehra oynat. Hayır dur Zehra, bak ben oynatayım. Uf. Böyle oynatacağım.
Sen çok kolay atarsın.
Vurdum. Ah. Evet, Betül'de sıra. Kırmızı benim.
Ben...
Mavi Zehra.
Ah, çok kötü attım. Arkadaşlar bugün videoda ben de varım.
Aynen. Zehracığım vur. Zehra bilmiyor. Zehra bilmiyor arkadaşlar bu arada. Küçük.
Atsana.
At Zehra, at at.
Attım.
Vursana az bana. Beni vur beni.
Sen beni vur.
Ben hepiniz, hepinizi çiğnedim lan. Ayağımın altında çiğnerim hepinizi. Oo, daha basit yolu var. Dur ben gideceğim. Ben daha basit yoluna giderim. Zehra dur. Kızım. Sıra bende.
Oo Mustafa.
Daha basit yolu var. Vur Zehra.
Arkadaşlar bu arada yeşil ben, mavi Zehra, kırmızı da Mustafa.
Bak bir dakika bir dakika Zehra bak. Ha, versene.
Şit tıt.
Ta- sakın da taktik çalmak yok. Taktik çalmak yok.
Kim demiş? Kim demiş?
Şimdi diyorum.
Videoyu tam
Hemen. Vur Zehra. Yok ya, ben yanlış oyuncu.
ben vurdum.
Hadi vur lan beni. Vur, bir gıdımım var.
Başka şimdi ana seni vuruyorum Allah'ım.
<laughs> Hadi. Ha. Sonunda. Lan. Şansıma. Zehra da aynı taktiği uyguluyor.
Beni vuruyorsun.
E, hepinizi ben yendim. E, ben yendim sizi. Hayır. Aa. Bence sana ben taktik vereyim diyecektim ki. Ama ben kazandım oyunu. Ne yapayım, taktik vermiyorum.
Sen vurdun artık.
Dur, Zehra oynayabiliyor.
Bırak.
Zehra dur, ben hayır bırakma bırakma.
<laughs>
Betül. Sen ablanı dinleme. Zehra kaybedersin. Evet. Arkadaşlar sizi unuttuk.
Evet arkadaşlar gerçekten sizi unuttuk.
Özür dileriz arkadaşlar. Unuttuk sizi.
Ya bu Mustafa çok kötü bir oyun seçti.
Ee, eğlenceli işte. Zeka oyunu.
Ha zeka oyunu bir kere o kırmızı.
E o zaman yeniden yapıyoruz. Dur o zaman bırak yeniden yapıyorum.
Aynen.
Videomuz devam edecek ama oyun değiştireceğiz arkadaşlar sadece.
Evet o. Başka yok yani.
Ben seçiyorum.
Hayır lan ben. Hayır bir dakika ben seçmemiştim. Sen e, değiştirmiştik.
Aa, bana ne, oynamıyorum.
Ben oynamayabilirsin.
<laughs> İki kişilik seçme.
İki kişilikti. Zehra ile ikiniz bir olacaksınız bunda.
Sen araba. Ne, ne?
Ben bilemem bunda.
Ne? Hangi oyun?
Bilemem.
Hangi oyun?
Bu. Bunda bir olmanız lazım. Yoksa olmuyor. Önce oyunda.
E, Zehra ne işe yarayacak?
Sen Zehra'ya taktik vereceksin. E, ben de taktik.
Sen ol.
Tamam ben Zehra ile olurum. Zehra sarı olsun, ben Zehra ile olurum.
Bu elbisen.
Betül sen köpeklerden koy.
Zehracığım kalk.
Zehra aynen öyle yapma.
Neylerden?
Kafada yatısını böyle yapıyor ya. İkinci benim.
Evet, birinciyim.
İkinci.
Arkadaşlar şu sesi çok, şu sesi çok seviyorum.
E ben niye üçüncüyüm? Aa bir... Aa kafam karıştı. Aa, sen de üç puan aldın, bana ne. Bak burada Ze- Zehra'ya sen taktik vermen lazım.
Dur Zehra.
Zehra'nın gücü bitti, gol yediniz.
Zehra.
Ama Zehra sen de ablanı dinle.
Zehra vur.
Zehra bir şey yapamıyorsa ben bilemem bunu.
Sen de bir tane vurdur. Ya ama
E ne, ne yapayım ben? Siz oynayamıyorsunuz, ben ne yapayım?
ama ben şunun yüzünden oynamıyorum.
Ben tekim. Ben tekim ama ben ne yapayım?
Sonra sen sarı, bu Zehra sarı olacak.
Tamam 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 anlaştık.
Ben öldürmedim, ben sizi öldüreceğim.
Ben ben gideyim bir Hazırım.
Şeylerimi alayım. Mustafa'cığım öldüreceğim canım seni. <laughs> Arkadaşlar bu tankı bir aralar hiç iyi oynayamazdım ama Zehra beni öldürmez inşallah. Şuradan koruyucu alayım da.
He karıcı karıcı.
Koruyucu sprey.
Bak karıcı aldım.
Bana Ver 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 ver.
Vur Zehra. Zehra.
Ver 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 ver.
Vurma. Durun vurma vurma.
Ver ver ver. Tabii ki de ben kazandım yine.
Aa, benim öldüğün için küstüm senden.
Ben öldürdüm.
E Zehra ne oyun bu oyun oyun of. Senden çıktım bana.
Mustafa sus. Bütün Türkiye senin sesini duydu. Mustafa yine tank çekmiş arkadaşlar.
Ama bana vurma. Öyle bir şey yok Zehra.
Vurma benim.
Vurur.
Reyyan öyle diyordu. Sen de alıştın Reyyan.
Oy.
<laughs> Uy beni vurur.
Oy.
Allah cezası, Allah cezası beni vurdu.
Arkadaşlar gördünüz mü?
Kardeş kayıt altı dakika sürmüş.
Ne?
Kayıt altı dakika sürmüş.
Oha, altı dakika nasıl oldu?
La yalan söyleme la ya, ya. Hızlı gidiyor.
Hmm, hadi bakalım devam edelim.
yirmi iki dakika çekeceğiz ha.
Sus biliyoruz, suluyoruz.
yirmi iki dakika.
Ay en gıcık oldum, şimdi yanacağım ben. Ah kıt kıt.
Mustafa yapacak.
Ee, Zehra da öldü. Sadece ben kaldım.
Mustafa abi beceremeyeceksin bence. <laughs> Mustafa kimi yiyecek acaba?
<laughs> Bence bunu kimseyi yemeyeceğim ki. Gözlerim şimdi benim bir kırmızı olacak. Mavi olsaydı, mavi olsaymışım ki. Abi yan. Ya Zehra!
Ya Zehra!
Ben yapmadım ki ne?
Sen yaptın.
Ya kim yapacak?
Kendisi.
Şu Zehra'ya ben döveceğim var ya.
E ben kazandım.
Bu canlı yayın bitsin döveceğim şunu.
Ben arkadaşım. Yani.
Ben bu yana.
yedi dakika olmuş tam tamına.
Lan bas.
Şimdi oyunları ben seçerim.
Lan tamam.
<laughs> Bağırma.
Hey!
Mustafa'yı sarı yap.
Bari doğru düzgün seç.
Sarı yap. Sarı yap Zehra'yı.
Kanka öyle bir şey yok. Ben ya ben yeşil olacağım ya da sen kırmızı olacaksın. O zaman ben kırmızı olurum, ben bilemem. Ben hep kırmızı olurum, bilemem.
Ben de bilemem artık. Size bir sürpriz olsun bu oyun.
E o zaman dur. Ben Zehra bakma.
Dört, beşinci de bu olsun.
Tamam hadi hadi.
Sürpriz oyunlar geliyor. İlk oyunumuz güzel zeka oyunu.
Senin ben Allah belanı vermeye.
Sessiz ol Mustafa. Niye belamı veriyor Allah? Ver, vermiyor Allah korusun. Ay tövbe tövbe.
<laughs> Ya bu kız bal.
Sensin o mal.
Allah. Bismillah kaybediyordum. Ben öyle şey yapmak yok. Karıştırmak yok.
Aynen. Benimki ortada duruyor. Zehra da bizden taktik öğrenmiş. Basıyor basıyor.
<laughs>
Yes! Peki.
Çek kafanı Zehra. Kaybediyordum var ya.
Ben de Zehra'yı ıslak yüzünden.
Hadi ben de sizi seçeceğim.
Şu an bir tane takip ettim ama acaba kaybettim.
Ben tutuyorum hala.
Yok ben.
Ben bir tane tutuyorum ama inşallah odur.
Hadi ben bunu.
Benimki buydu. Eminim buydu. Karıştırmaz.
<laughs> Mustafa kazandı.
Ya.
İyi, herkes bir.
Herkes bir. Tamam yapacaktık. <laughs>
E bir şey söyleyeceğim, sen demek diğer oyunda alamadın.
Benimki de, ben yine taktik yapacağım.
Ben de.
Üç.
Tamam.
Betül bak bu sefer sensin. Hiç zırlamaya gelme.
Sus. Dıt.
Ay şu ses çok...
Allah belanızı!
Ya sus! Ne bela okuyorsun?
İkiniz de kazandınız. İkiniz de kazandınız. Ben yandım.
Bu oyuna güzel bir şekilde bir puanla başladık Musti.
Evet.
Arkadaşlar bağırmalarımıza dikkat etmeyin. Bunların ben.
Ay kes Musti kes kes Musti kes Musti kes Musti Musti.
Uh. Oh. <laughs> Mistim babacığım.
Abi ben burada düşmedim.
Musti gitti.
Hayır.
Zehra nasıl kazandı? Ben şok iyi oldum.
Ben de öldüm.
Mustafa kanka aynı puanda gidiyoruz.
Kanka. Dur iyi basmayalım. Ben yine ikinciyim.
Ben biliyorum bu oyunu.
Zehra yapma.
Ben çok iyi biliyorum bu oyunu.
Ben de bilmiyor değilim.
Sanki ben tarzıyım.
Zehra bana hiç yetişemiyor.
Neyse.
Şöyle bakın tek bir şekilde gitti.
Uy Betül'e bak. Uy bak.
E bu benim sonuncu arkadaşlar.
Oo ben de son git, hiç durmadan gittim be. Zehra kaybetti.
Mustafa bağırdı. Mustafa nasıl gülüyorsun öyle?
Aa Zehra bunu hiç bilmiyor.
Mustafa inşallah gitmiyorsunuzdur.
Yok. Yoksa kayıt gider.
Aynen. Mustafa sen bu kayıtı orada keseriz. Koyarsın, ne olacak ki?
Yani.
Aa ben nasıl yaparım bunu? Aa. İyi. Ben de daha puan alacağım. beş altı olacağım ben.
Beş.
Aa beşiz yine aynıyız kanka.
Ya gidiyorsunuz.
Hadi bu oyunu çok seviyorum.
Ya gidiyorsunuz.
Gidiyoruz Betül, hadi bay.
Dur arkadaşlar, videomuz burada sona erdi.
Kanka bay bay.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Evet arkadaşlar.
Videoyu koymayı.